Ha, arabası burada. Ne yapıyor lan bu arabayı böyle çekmiş manzaraya?
Gel. Birader selamun aleyküm.
Buyur.
Çakman var mı ya?
Maalesef.
Çakmağın yok, saatin de mi yok kardeş?
Yok.
Gel lan buraya. Gel gel. Birader gel. 2000 dolarına.
Araç tamir ederim.
Tugay. Ben bunu bilek güreşine çağıracağım. Paralı. Ben onu onaylarken bir arabasına bak bakayım, bir şeyler var mı?
He.
Tamam.
He.
Yem beni. Aa!
Parayı ver.
Ah!
Koçum.
Ah! Kardeşim bizde yalan olmaz. Söyle IBAN'ını atayım paranı.
İban'ım.
Havası gibi.
Ha, olabilir olabilir.
İstiyorsan bir kaldır onu bir şişir.
Arkadaş şu araba var, dur.
Yok yok, iyi durumda şu an.
Dur arabayı çekeyim birader.
Ne aksi bir adam bu be.
Uğraşma benim gibi bir aksiyle, giderim sana taksiyle. Kesin.
Aynen öyle. Aa, ileride bak yine arabalar gelmiş. Bak bak bak. Bunların üstünde uyuşturucu var Tugay.
Selam. Aa, adam geçti. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Beyler siz burada ne yapıyorsunuz beyler?
Ya biz he, Zemzem var, seccade var.
Ben mi hurma satıyorum? Hurma satıyorum.
Allah Allah. Daha demin bir hanımefendi geldi. Bir şeyler kullanıyordu.
Hmm.
Bize bu tarafı gösterdi.
O hurmadır abi, o hurmadır ya.
Yok yok, biz öyle aynen zemzem var, seccade var, hurma var.
O.
Bizde kötü şeyler
Ha.
Konuşma lan!
olmaz öyle. Dayı yapma bunu.
Lan siz bizi bahçede gördüğünüz bahçıvan mı sandınız oğlum?
Estağfurullah abi, estağfurullah.
Torba mı tutuyorsunuz lan burada?
Oğlum siz bizi kim sanıyorsunuz lan?
Yok yok dayı,
Abi ben hurma
Kim sanıyorsunuz lan bizi?
adam.
abi hurma anam abi. Abi bana vur. Abi bana vurma ne olursun.
Kalk lan ayağa!
Bismillahirrahmanirrahim.
Geç şöyle geç, kenara doğru geç bakayım, yaslan şu direklere. Haydi.
Ulan utanmadan burada torba mı tutuyorsunuz lan siz?
Anam deli yapma ne?
Abi ben kullanmadım böyle diyorum abi, yanlış anladım. Aman ben böyle abi buyur.
Oğlum. Kafanıza 65 numara İngiliz anahtarıyla vurunca pekmezinizde oluk oluk akıtırım buraya.
Abi şuradaki abla hurma istiyor, satıp geleyim ben, bir dakika bekleyin abi.
Lan dur, adamlar çıkacak alttan belamızı, gel buraya.
Abla buyur abla, bu hurma abla.
Bak bak görüyor musun? Hala hala ayak üstünde neler yapıyor bak bak.
O ne yapıyor, ne yapıyor şimdi?
Ha, orada kadına mal satıyor bak.
Abi hurma.
Zemzem var, hurma var, seccade var.
Ver bakayım ondan bir tane de bana.
Vereyim vereyim abi, neden vermeyeyim sen? Ha.
Lan!
Furkan versene oğlum.
Dur dur, hangi maldan vereyim istiyorsun? Buyur abi.
<laughs>
Senin gibi en değerli insana böyle bir mal verdim abi. Ha. Buyur abi, sen ne istiyorsun? Abi ondan kalmadı elimizde ya. Fındıklı hurma istiyormuş abi. Ne yapacak bir şey yok.
Bu nasıl bir şeymiş lan? Oğlum bunda hiçbir değişen bir şey yok.
Ha.
Lan.
Abi sen vuracaksın abi.
Ne diyor lan göt?
Oğlum sen ne diyorsun lan abiye? Ne diyorsun lan sen abiye?
Lan Can.
Amına koyduğumun adamı.
Hı.
Ben bunların verdiği şeyden kullandım, hiçbir şey yok.
Oğlum o zaten sen kullanmıyorsun.
Oğlum sen ne?
Onlara satıyorsun. Adamlar onları işliyor, temizliyor, sarıyor, içiyor.
Buyur abla, fındıklı mı? Abla ondan yok abi.
Fındıklı mı diyor. Şimdi Tugay gel bakayım.
Hı.
Bir zıpla.
Abi sakız yapışmış, sakız sakız.
Furkan.
Ulan park hiç çevirince. Aa.
Şş, bunlara bir iş mi koysak? He?
Nasıl bir iş?
Haraca mı bağlasak lan bunları? Diyelim biz sizin burada güvenliğinizi sağlayacağız. Siz de kazandığınızın %20'si.
Adamlar ya siktirin gidin lan derse.
O zaman biz de çökeriz bunlara. Rahat edemeyiz burada.
Onlar, sen bana bir tane yemek söyle de.
Ha, ne yemeği istersin? Bu saatte bence yok yoktur da bakayım yine de.
Ne var? Pizza olabilir aslında. Bol o şeyli var ya, mısırlı olandan. Bol mısır mantarlı.
Ha, geçen söylediğimden mi?
Aynen aynen.
Bakayım hocam bu saatlik.
Saat 1 ya.
Sıkıntı oluyor da bu saatlerde.
Sen bir bak koçum.
Restoran yokmuş.
Hiç mi yok?
Sıfır.
O zaman sen bizim aşağıdaki çocuklardan birine söyle bana ekmek arası bir şey yapsınlar.
Evet. Tamam. O halledilir. Onun dışında bu lavuklara ne yapıyoruz şimdi?
Ha. He?
Bu lavuklara ne yapalım?
Bunlardan para isteyecek yani. Sattıkları her şeyden alacağız.
Anladım hocam gel.
Abla buyur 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 abla buyur abi. Abi ondan yok abi, fındıklıdan yok abi. Eyvallah abi.
Koçum şimdi ya beyefendi bir dakika gider misiniz?
Buyur abi.
Hadi hadi uzatma.
Beyefendi bir saniye bir saniye izin verir misiniz lütfen? Abi dur abi, estağfurullah ben sana çarpmadım.
Aha. Lan orospu.
Ulan sen ne diyorsun lan abi?
Tamam beyler şimdi bırakın onu. Şimdi şu görmüş olduğunuz Luna Park bizim.
Buyur abi. Doğrudur abi.
Doğrudur abi.
Ondan sonra şurada iki tane de dükkanımız var. Artı sahilin oradaki pizzacı da bizim.
Evet, şu süt mısırcı da dahil.
Bunlar zaten amcamla halamın. Yani bura bizim.
Miras. Hı.
Evet abi.
Şimdi baktık siz de burada bir iş çeviriyorsunuz.
Hırma abi, vallahi hırma. Gördün abi sen.
Yani hani tabii ki de çalışmak güzel bir şey. Siz çalıştıktan sonra örnek 100.000 dolar yapıyorsanız o 100.000'in %50'sini alırız.
Hı. He.
Ha yok biz bunu veremek filan diyorsanız
Ha.
Diyorsak abi.
kendinize yeni bir mekan bulun.
Aynen.
Mekandan ziyade de muhtemelen yeni mekanda da 2 ay sonra çalışmaya başlarsınız. Çünkü biraz sizi hırpalayabilirdik.
Abi siz şimdi niye bizi tehdit... Ay şey estağfurullah.
Yo, tehdit etmeyiz. Pişman ederiz.
Abi polis geliyor abi ama siz niye ihbar ettiniz ki abi bizi, ben onu anlamadım.
Yok oğlum biz işte
Abi benim acil gitmem lazım abi.
Polisler de kalın.
Abi biz gitsek abi.
Gönderirim ben onları.
Abi,
arkadaşlar sakin olun. Eğer ki bize o miktarı öderseniz buraya polis değil FBI gelse bile sıkıntı olmaz.
Yani
abi buraya adamlar geldi. Şunu.
sen karaların Mahir'ini biliyor musun?
He?
Karabahir Mahir mi o kim abi?
Mahir Kara.
Abi o
Sarılardan Sülo'yu biliyor musun?
abi çok ismini duydum onun ama abi onu bilmiyorum. Abi o Mahir bir şey dediniz abi, onun ismini duydum ama onu da görmedim hiç.
Gelecek yakında gelecek oğlum.
Merhaba beyler.
Şimdi bizim sizden isteğimiz
Merhabalar beyler, nasılsınız?
Merhaba canım, iyi sen nasılsın?
İyiyim. Bir sıkıntınız var mı yardımcı olabileceğim?
ya
Buna da sorun ne yapmaya gelmişti bu arkadaşa da.
Ha, bu sizin arkadaşınız değil mi?
Furkan o FBI, Furkan.
Yok abi ben tanımıyorum. <coughs> Evet.
birader sen ne ayaksın?
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ayak mayak değil mi?
Evet. Arkadaşlar sakin olun, tezgah toplamayın, sakin olun.
Aynen.
Sakin.
Halledeyim ben hemen. Buyurun şerifim.
Beyefendi kolay gelsin.
Eyvallah şerifim. Buyurun, bir sıkıntı mı vardı?
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz çok şükür. Siz
Şerefim.
İyi, Allah iyilikler versin.
nasılsınız?
Keyfiniz halinize yerindedir inşallah.
İyi merak etme.
İyi iyi, çok şükür.
Ey, birbirinize kavga etmeyin, etmeden kavga etmeden yapın işinizi.
Tabi tabi, kavga falan yok.
Memurum biz kavga etmeyiz.
Aman diyeyim, kavga kötü kötü.
Nedir bir durum mu var?
Şerifim.
Tamamdır memurum.
Vurma ister misin?
Selamun aleyküm. Şerif abi nasılsın ya?
Aleykümselam.
Aleyküm selam.
Hadi kolay gelsin. Fazla dövmeyin
Görüşürüz şerifim.
Görüşürüz.
birbirinizi.
Sağ olun.
Allah'a emanet.
Görüşürüz. Şerifim görüşürüz.
Lan.
Seviliyorsunuz.
Bak
Koruyayım.
Adama bak takım elbiseyle gelmiş
gördün mü aslanım?
Gördün mü Yiğido?
satmaya.
Gencom. Ha.
Gördük reis.
Anlaşmaya okeyseniz bugün işe başlayabilirsiniz.
Ha gördün mü?
Ne iş abi? Ben garsonluk yaparım.
Siktir lan sen.
Niye abi niye öyle dedin ki şimdi bana?
Bak Rüstem.
Abi buradaki herkes bu iş.
Oğlum bari pantolonunu giyip gelseydin.
Abi bunlar mekanda kaldı ya.
<laughs> Rüstem abi pis öldürdüm.
Oğlum sen niye böyle geldin?
Oğlum nasıl konuşuyorsun? Abi de mekanda kaldı biliyor musun? En son şu çocuğun ağzına veriyordum ya.
Estağfurullah.
Tövbe estağfurullah.
Allah Allah.
Maskeyi indir bakayım.
Abi sokup öldürecektim de polisler
İndirme.
Ne?
geldi ya.
İndirme.
İndir lan.
Lan lan konuşma lan.
Ee?
Aa tamam indiriyorum.
Lan sen
Ee?
İndiriyorum. Abi ben Reşit değilim. Bana niye öyle davranıyorsun ki şimdi?
Sen
Lan oğlum.
İndirdim.
Raşit misin?
Reşit değilim.
İsmin ne senin?
Benim Joseph.
Zaten Raşit değilmişsin ki, Zoşe misin oğlum?
Hı.
Allah.
Maskeyi indiriyor musun yoksa sana silah zorluyla mı?
İndirdim abi.
Aç bakayım ağzını.
Açmam. Niye açayım ki?
Aç lan.
aç lan ağzını.
Aa.
Abi iki dedirttirmeyeceksin bundan sonra.
Açtım abi.
Abi ben sokayım önden.
Yavru.
Tövbe estağfurullah. Tövbe ya.
Ne
Yavru bu ne?
Oğlum dur, o ağza daha demin Rüstem.
kimsin lan?
Ay kapat ağzını kapat.
Yok yok ben Rüstem abinin ağzına verdim. Fotoğrafları da var.
Mehmet abi ne yapmışlar? Mehmet abin
Oha.
Oğlum sen nasıl konuşuyorsun?
kim oğlum?
Akıllanmadın mı lan?
Estağfurullah.
Lan basur mu düşüreyim bir
Tamam beyler.
Tamam abi özür
daha? Ne istiyorsun?
Tamam tamam.
dilerim. Niye kızıyorsun ki?
Tamam tartışmaya gerek yok.
Allah Allah.
Şimdi bana 500 dolar versene.
Yok.
Şimdi arkadaşlar bakın, sebebi ziyaretimiz belli.
Neden?
Herkes buradayken olayı tekrar anlatalım.
Konuş.
Aş.
Madem burada dümen tutuyorsunuz, iş koyuyorsunuz, biz size burada gördüğünüz gibi daha demin şerif geldi, sıkıntı yok. Polis gelir, sıkıntı yok. FBI gelir, sıkıntı yok. Ama bunun size cüzi miktarda bir karşılığı olur.
%50 kadar filan.
Yani.
Abi ben onu şimdiden ödeyeyim sana, olur mu? Nasıl olur?
Olur Rüstemciğim, sıkıntı yok.
Dostum.
%75'e filan da çıkartabilir.
Abi ödemezsek ne olur?
Dostum takım elbiseli gel. Takım elbiseli gelsene.
Şöyle abi şöyle sana.
Ödemezsen büyük balık seni ham yapar.
Takım elbiseli gel.
Ben satmıyorum.
Gel gel. El kaldırın takım elbiseli.
İş yapanlara diyor zaten abi.
Burnunu bak.
Gel lan.
Takım elbise sorun mu?
Abi kaçın kaçın kaçın.
Bir sorun mu var
Lan.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Senin
Aman abi, aman abi.
duymuyorum.
Oğlum araba pahalı.
Bir sorun mu var?
Vallahi ödeyim.
Evet.
Oğlum hayatımızı sikseler bu arabanın parasını ödeyebiliriz.
Abi
Bu görmüş olduğun mekan tamamen bize ait.
Yardımcı olabileceğim bir konu var mı?
Allah'ım ya.
Yok, sizlik bir durum yok.
Araba güzel, araba
İstop etti ya, istop etti. Kötü bir şey yok yani.
<laughs> Sen bağcını bağlasana.
V12'ye çok şey
Var mı?
Abi aracını çalıyor. Rüstem abi aracını çalıyor. Rüstem abi aracını çalıyor.
Abi bağcık bağlı.
Abi.
Arabaya binmeden bağcık bağlayamıyor abi, yanlış anladım.
Abi kurbanın olayım abi.
Götümdeki kılları
Çocuğun dediğini anlamıyorum ki.
Abi götümdeki kurumuş bokları ağzına çekerim bak, şakam yok.
Sen bir boğazını düzelt, tamam. Sen.
Olur mu abi?
Olmaz.
Kaybol hadi.
Abi Rüstem abi.
Dayı o nasıl bir fantezi amına.
Cuhan.
Efendim.
Evet.
Konuştun mu?
Şimdi Rüstem kardeş ödemeyi kabul etti. Zaten yabancı değil. Daha önce de işler yaptık onunla. Kendisi burada istediği gibi dümenini tutabilir değil mi Rüstem kardeş?
Aynen öyle, dayımın çocuğu. Aynen öyle.
Şimdi arkadaşlar başka var mı bu anlaşmayı sağlayacak?
Patronun parası.
Yoksa dükkanın önünü kapatmayın, hemen yol alın bakayım.
Ben tavsiye ederim.
Abi ben şimdiden ödeyeyim.
Herkes
Öde bakayım. Tugay'cım İBAN'ın kaçtı söyle çocuklara. Dur bakayım ben kayıtlı İBAN'dan. İBAN 157'ye gönderin bakayım paranı.
Ne kadar atıyoruz
Efendim?
Şimdi canım ne kadar kazandıysan yarısını. Ne kadar kazandın?
Emir'cim teşekkür ederim canım.
Abi ben daha bugün başladım.
Tamam oğlum işte yani. Bugün ne kadar kazandıysan yarısı.
Abi, bir şey paylaşabilir miyim seninle abi?
Efendim Rüstemciğim.
Abi madem böyle bir iş yapıyoruz, bu parayı benim hesaba alsak nasıl olur abi?
Abi bilgi geldi, polis baskın atabilirmiş buraya.
Annem için bu iş yani.
Abi,
Oğlum biz varken polis...
Oğlum biz buradayken polis gelemez.
Rüstem abi, Rüstem abi.
He.
Polis aradı, baskın atacağım buraya dedi.
Ya polis değil, Türkiye'nin Recep Tayyip Erdoğan gelse yine alamaz benim buradan.
Ya yiyorsa gelsin. Heh.
Polis gelemez polis. Can hadi gidelim.
Tamam beyler.
Abi gitme gel.
Sen de dikilme birader.
Sen- Ya aa.
Hadi size iyi dümenler.
Eyvallah eyvallah abi.
Abi gitmesene, polis gelecek ya.
Lan oğlum polis gelirse ismimizi verin.
polis geldi.
Ne diyelim abi?
Abi isminiz ne ki abi sizin?
Tamam.
Ancak ölüler bilir ismimizi hadi.
Senin ismin ne lan?
Lan mı dedi?
Lan mı dedin lan sen abiye?
Lan demedim.
Gel lan buraya.
Gel buraya gel gel. Gel lan.
Lan seni amına kodum. Sen kim ulan
Abi ya, yalan yalan bir şey söylemedim.
Adamın adamı. Gel amın.
Gel buraya gel gel.
Abi atlarım.
Lan!
Ana anam anam.
Gel buraya gel.
Abi girerim delikten. Her delikten girerim ben onu alırım abi. Sıkıntı yok. Abi. Bana kodum gel buraya.
Lan!
Gel buraya gel.
Gel buraya. Oha.
Nerede lan o?
Hocam aha, adam şey.
Aa!
Tugay tutacağım o piçi bekle.
Oğlum nerede lan adam?
Abi adam burada burada abi çıkıyor çıkıyor abi.
Yakalayın.
Aa!
Lan Tugay.
Burada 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 burada.
Ulan gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Abi onu yakaladıktan sonra ilk önce ben vermek istiyorum abi.
Açılın lan yoldan, ben buna saplayacağım.
Aman ha doğru.
Abi ben Reşit değilim. Aa!
Oh. Abi ben rahatladım biliyor musun?
Heh, böyle götüne girmek için.
Merdivenin başında.
Vallahi ben rahatladım abi. Abi öyle sok çok çok güzel soktun abi.
Zor söktü bizi ya.
Vallahi çok güzel soktun.
Abi öyle güzel soktun ki gel bana da sok abi ya.
Vurma lan!
Oo.
Abi sok sok sen. Hadi sok abi. Ben görmek istiyorum abi. Ben izleyiciyim.
Abi vazgeçtim vazgeçtim vazgeçtim.
Merdivana
Ben izleyiciyim abi. Bağırma la.
dayadım sırtımı gene bugün.
Hayır. Sen nasıl öyle lan manlı konuştun? Amına koydum. Şimdi ben sana buradan bir tane amına.
Tamam tamam. Alın o çocuğu götürün hastaneye.
Abi bu ip ne çok yakışmış sana.
Abi ben sana lan diyeni ben hastaneye götürmem.
Abi yükseklik korkum var abi benim.
Götür dedim lan.
Abi yapma abi.
<laughs>
Abi dur dur abi. Allah bismillah. Abi bu 2 dakika.
Abi ne yapıyorsun adam?
Abi sen niye soyundun ki abi, ben onu anlıyorum.
Aşağı atlarken donumu çekti piç kurusu.
Vay şerefsiz.
<laughs>
Oğlum nereye gitti o adam, şunu hastaneye götürecekti.
Yok lan buradaymış donum. Hadi gidelim. Allah.
Yo, what's up?
What's up bro?
WhatsApp bro.
Nasılsınız ya?
What's going on?
Bende WhatsApp yok. Instagram DM. Please. Okay.
Aa, bir daha söyleyebilir misiniz? Anlamadım espriyi.
Instagram diyorum. WhatsApp yok.
Adam.
İsminiz neydi sizin?
Ay WhatsApp o.
Tugay.
Tugay Bey. Teşekkür ederim espriniz için. Siz Cu'dan haberiniz var mı?
Anlamdan.
Abi.
Abi sen niye atladın ki?
Ulan abi git.
Abi sen geliyorsan ben de. Bismillahirrahmanirrahim.
Cu. Tamam tamam.
Lan yok oğlum, bizde yanlış olmaz.
Eke Kukelikom. Şi, kimi uşakladınız?
Bro.
Abi
Lan!
Ha?
kontaklamışlar abi.
Lan!
Abi
Lan!
Lan oğlum araba.
kontaklamışlar.
Ananı sikeyim araba.
<laughs>
Abi araç gitti abi.
Aa!
Abi araç.
Oğlum arabayı getirin, arabayı getirin.
Abi atla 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 atla.
What the fuck ya?
Nereye?
Oğlum
Aa,
Lan araba gitti lan!
arabanın anahtarı.
şu herifi alamaz mısınız ya?
Al abi al.
Bin lan bin.
Lan! Nereye bir de amına koyayım?
Bin lan bin.
Bagajı aç!
Dur dur.
Abi, abi şunu al abi.
<laughs> Bin lan bin lan.
Abi atla abi.
Aç lan bagajı!
Bismillah. Bismillah. Abi durun açın bakın.
Atla Furkan, Furkan atla Furkan.
Abi şunun amına koru.
Furkan atla Furkan.
Dur dur abi alın abi abi alın beni.
Devam devam devam! Lan sür!
Bindi mi çocuk?
Lan ne bileyim amına.
Bindim on boy.
Gel lan. Gel lan.
Lan atla lan atla.
Lan lan.
Bagajı bagajı.
Lan araba gitti lan. Hey.
Durun durun durun.
Lan haydi lan.
Şşt homie.
Abi.
Homie.
Lan bin lan.
Lan oğlum.
Oğlum bak o arabaya gören 4181 arıyor.
Dur dur. Gel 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 gel. Dur dur. Dur dur. Tugay dur. Dostum dur. Şşt.
Ne oluyor homie?
Homie gel gel. Dur dur şunu da alalım. Gel gel bekle bekle. Bekle yanımda bırak.
Binin lan.
Hadi bakalım. Let's go. Bas oğlum.
Abi dövüyor muyuz onunla gidince?
Lan oğlum gören 4181 arıyor.
Bas bas. Bas bas.
Hadi gidelim.
O yavşağı nereden bulacak şimdi? Dur bir dakika, benim telefondan GPS'i bir açayım. Bir dakika.
Bana iki tane bıçağım var benim.
Abi bir de hastaneye civana. Civana civana ne olursunuz.
Birini mi öldüreceğiz?
Yok amına.
Aha. Arabanın GPS'ini sökmüş.
Nasıl sökmüş?
Bildiğin sökmüş yani.
Lan neydi lan bu Rüstem'in numarası? Yürü lan pavyona, pavyonuna çökelim onu.
Abi doktor vuracak mı oradan geçmeden önce?
Rüstem şu pin pezevenk Rüstem mi?
Ya suratı göte benzeyen var ya o.
Ha. 50 dolar göt yalan.
Ben de Rüstem'i neye benzetiyorum diye düşünüyordum ya.
<laughs>
Lan Rüstem. Oğlum o arabayı geri getir.
Oğlum arabada lan oğlum arkada oynaşmayın lan.
He. 500 bin dolar karşılığında mı?
Neredeymiş? Tamam de. Tamam de tamam.
Tugay pavyona sür, pavyona. Oğlum Rüstem. Şimdi senin mekana geçiyoruz. Parayı da alıp gel.
Ya Tugay istersen yakın bir garajda dur ama iki tane bıçak çıkartayım.
Allah Allah.
Hastaneye geldik mi?
Rüstem, Rüstem. Bak çok yanlış sulardasın.
Yok.
O arabaya bir şey olmasın. Bak Rüstem.
Rüstem'e söyle tamam paranı verecek de bir yere gelsin verek parasını.
Oğlum tamam paranı vereceğiz dedi.
Tek yer yok de, tek yer yok de.
Lan.
Dövelim dövelim. Hep beraber toplanıp dövelim.
Para elden kardeş.
Bıçaklayalım abi ya.
Pazarlık elden yapılır.
Bıçaklayalım ya.
Mekanını dağıtırık yoksa de. Mekanını dağıtırık de.
O zaman senin mekanını yakıyorum şimdi, bekle.
Let's go.
Sol üstte nerede amına koyayım?
He.
Hani la?
Lan siktir. Kapat. Evet diye yapacak. Geldik mi lan? Şu bagajı açın hele.
Bir dakika. Şu GPS'e bakıyorum bekle.
Bilmiyoruz mu?
Abi beni hastaneye götürün abi.
İnin aşağı inin. Mekana çöküyoruz. Bagajı açın.
Aa adamı hastaneye götürecek.
Abi beni 2 dakika hastaneye götürseniz. <laughs> Abi iki yaralımız var.
Aha.
Boş ver ya dayanır orada.
Galiba yerini buldum. Bir dakika.
Ne diyorsun ya?
Evet. Sıkı tutunun.
Bismillah abi.
Sizin GPS'e sorun var herhalde.
Tamam sıkı bakayım.
Güvenim abi.
Abi bana bir sert bir şeyler dokunuyor abi. İnşallah düşündüğüm şey değil.
Yok lan telefonuma telefonuma.
Oğlum arkada oturabilirsiniz.
Telefonuma telefonum.
Ha, iyi tamam tamam.
Galiba buldum, durun.
Buradan mı bu pezevenk ustam?
Galiba burada pezevenk. Muhtemelen şurada garaj var ya, oraya getirmiş.
Furkan telefonum la o benim.
Anladık ama. <laughs> Niye sen şey yapıyorsun ki?
Burada bir yerde beyler.
İnip avlayalım mı?
Abi inip bam bam dövelim abi. Ne diyorsun?
Dur bir dakika, bakacağım bir daha. Mavi daireyi ben görmüyorum anasını satayım. Dur bir dakika. Şuradan şunu bir daha kullanak. Aha. Beyler araba araba araba.
Abi arabanın sesi, arabanın sesi.
Aha, arabanın sesi abi.
Arabanın sesi.
Arabanın sesini duydunuz değil mi? Aha burada burada burada.
Duyduk duyduk abi duyduk.
Aha burada.
Abi ha, bagajı aç hemen inelim abi.
Pitle pitle. Pitle piçi pitle.
Abi ben mekaniğim, ben tamir ederim, sıkıntı yok.
Oğlum nasıl pikleyeyim kendi arabam lan.
Abi ben tamir ederim, sen rahat ol ya.
Oğlum çok hızlı gidiyormuş benim araba ya.
Ha abi bunu zorlasan 250 abi.
Onunkinden hızlı değil sanki abi.
Nereye gitti o pezevenk? Al işte yine gözden kaçırdım.
Oğlum boğuluyor zamana koyayım şu bagajı bir araba.
Şu aha burada.
Jago iyi misin abi?
Aman ha.
Vur piçi. Ah.
Bismillah.
Ah.
Aa.
Git git git. Üzerine git. Üzerine git.
Oğlum inin lan, inin lan, inin lan.
İn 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 in.
Lan kaçıyor lan.
Kaçıyor mu? Bin bin bin.
Ağlar şunu amına koydum.
Bin bin.
Ananı gitti geri.
Bin bin.
Bin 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 bin.
Beni hastaneye götürün.
Ama onu var ya, onu var ya ne yapacağım biliyor musunuz? Bin lan.
Şş, lan öndeki in lan bagaja geç.
Lan bin hadi, bin bin.
Abi bagajda 4 kişi çok. Ha.
Boğulduk amına.
Abi dokundurmayın ne olursunuz, daha gencim ben ya.
Oğlum bir şey olmaz. Sen de bir gün bozduracaksın.
Nereye gitti o pezevenk?
Ben niye ikna oldum ki bir anda?
Oğlum bir dakika.
Beni kim arıyor aman abi.
Tugay uçar mısın oğlum?
Aha araba burada bir yerde.
Aman abi altını sürtme ne olursun.
Lan sokacağım altını üstüne ha.
Aha mesaj atmış bana gavat. İvan 158 diyor hala. Bak bak bak.
Dur dur dur, yakaladım ben onu, merak etme, burada bir yerde. Aha bunun içinde, bunun içinde.
Abi 158 kere dövelim onu, siz ne diyorsunuz?
İnşaatın içinde, inşaatın içinde. Yok, inşaatın içinde.
Tamam çıkış yolunu kes.
Burada burada burada. Arabayı satıyor piç.
Arabayı satamaz oğlum. Nereye satıyor lan?
Oh ana.
Abi ya. Abi abi.
Abi ne yeme koyayım. Burada bir yerde.
Oğlum çocuk burada bir yerde. Bir dakika.
La çekilmiş otoparktan araba alak 2-3 araba önünü kesek.
Aynen abi biz niye böyle bir arabaya 6 kişi doluştuk ki?
Oğlum çocuk bu sefer de burada çıktı.
Bende kocaman bir 6 kişilik iki aracı var.
Abi bak adam doğru söylüyor ha.
Aa gördüm gördüm gördüm. Araba kaçtı, gördünüz mü? Ana!
Anla.
Aa gitti.
Aa.
Yine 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 yine.
İn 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 in. Ha.
Ya piç kemer takıyor.
Gel buraya piç.
Abi alın onu abi.
Abi.
İn lan aşağı.
Abi bir şey diyeyim mi? Abi senin arabayı çalmışlar, ben getiriyordum sana ya. Abi ya.
İn lan aşağı. Seni vururum.
Abi beni bir hastaneye götürün biriniz ya ne olur.
Abi.
Rüstemciğim.
İn lan.
Abi ineceğim abi. Dur, ineyim mi abi? Onu mu istiyorsun?
Rüstemciğim sen bir in bakayım canım.
İn dedim ulan.
Ellerini kaldır in.
İneyim abi. Abi bu arada bir şey diyeceğim abi, seviliyorsun ya.
Dövün lan bunu. 1, 2, 3 döv.
Abi beni hastaneye götürün.
Amına.
Oy.
Hı, kafan.
Abi.
Bana değil. Geri zekalı onu vurun.
Hasta abi siz ne yapıyorsunuz abi?
Oğlum
Vurun lan.
Bak sen ha.
Vurun lan ona.
Vur vur vur.
Aha bak.
Vur.
Hop hop 10 vurmayın.
Lan arabaya vurma, döverim şimdi seni ha.
Aman oğlum.
Sıktın adamları bırak.
hepinizin ismini biliyorum oğlum.
Sonra karambole sıkacaksın, tamam mı? Herkes geri gelsin. Herkes geri gelsin. Şaman herkes bir geri gelsin. Herkes geri gelsin. Gel, geri gel. Geri gel, geri gel. Ön tarafa bırak. Bırak, bırak. Ön tarafa. Adamlar geliyor. Haydi bak. Yok karambole.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Tövbe estağfurullah.
Dön karambole. Haydi abicim bak. Bu geliyor.
Gel lan gel.
Karambole dışarıdan vur harcamasın.
Dur tahmin ediyorum dur.
Abi beni hastaneye götürün.
Tamam oğlum, götüreceksin hastaneye.